Poliklinikte yine yoğun bir gündü. İçeri yirmi beş otuz yaşlarında e, genç bir erkek girdi. Tamirhanede çalışan bir işçiydi. Sağ işaret parmağından kanlar akıyordu. Doktor bey, bir yara bandı alabilir miyim dedi. Şaşırdım tabii. E, polikliniğe gelmişti. Yara bandı alıp çıkmak istiyordu. Pansuman yapmak benim işim dedim. Otur, ben seninle ilgileneceğim dedim. Hızlıca yarası yara yerini yıkayıp e, pansuman yaptım. Sonra çıktı gitti. Bir yarım saat sonra kapı yeniden çaldı. Elinde bir top kek vardı. Elindeki top keki bana uzattı. Tabii şaşırdım. O an öyle bir şey beklemiyordum. Ya gerek yok dedim, yani o benim görevimdi. Ee, sadece pansuman yaptım dedim. Sizin için öyle olabilir ama dedi. Benimle ilgilenmeniz çok hoşuma gitti dedi. Size teşekkür etmek için bu top keki aldım dedi. Ee, tabii aldım, teşekkür ettim, uğurladım. Milletimiz kadirşinas bir millettir. Kendisine yapılan en küçük bir iyiliği dahi olsa unutmuyor.